Merhaba gençler, ben Yetkin Hoca. Bugün sizinle Maarif modeline göre hazırlanmış olan Milli Eğitim'in bu sene 9'larda dağıtmış olduğu kitabın birinci temasının ölçme değerlendirmesi ile ilgili birkaç tane sorusunu yorumlamış olacağım. Yeni bir format olduğu için tabii soru tipleri bildiğimizden epey değişik olmuş oldu. Yani net bir soru, net bir cevaptan ziyade yorum üzerine gidilecek gibi duruyor. Birkaç tane örnek yapalım. 5. soruyla başlıyorum. Evinde organik reçel yapan Zeynep Hanım'ın ev bütçesine katkı yapmak için bu reçelleri satışını yapmasını istenmiştir. Buna göre bunun için piyasada satılan reçellerin 1 kilogramının fiyatlarını araştırmış ve bunun değerleri yazılmıştır. Tamam, güzel. Klasik gidiyoruz şimdilik. Zeynep Hanım'ın belirleyeceği fiyatın araştırıldığı fiyatların ortalamasından, yani o halde ortalama kelimesini görmüşsem tüm ifadeleri toplayıp kaça böleceğim zaten? 8'e bölmüş olacağım. O halde bu ifadeleri toplayıp 8'e böldüğüm zaman aslında ortalamanın 171 olduğunu görmüş olurum. Süreden kayıp olmasın diye baştan işlemi yapmış oldum ben. O halde peki hocam o zaman bu reçeller 171 TL'ye mi satılacak? Hayır, soruda şunu diyor bize. Bu ortalamadan en fazla 20 Türk lirası sapma istemiştim. Sapma deyince illa 20 Türk lirası fazla ya da eksik değil. İki tarafa birden kayabilirsiniz. Hem fazlası hem eksiği. O halde benim alabileceğim ortalama eğer 171 ise 20 lira fazla para verme ihtimalim varsa 191 liraya ya da 190 liraya diye tüm aradaki ifadeleri kullanabilirim. Ya da 171 liraya ya da 20 lira eksik alırsam 151 liraya. Demek ki benim bu aradaki tüm reçelleri alabilme hakkım var. Şimdi mesela burada dese ki hangi reçelleri alabilirim? A, B, C, D reçelleri diye sorsa cevap verebilirim. Ama soruya dikkat etmem gerekirse diyor ki 1 kilogramlık reçel fiyatının alacağı değerleri mutlak değerli eşitsizlik halinde yazınız. Güzel. Şimdi normalde biz bunu 151, 152, 153, 191'e kadar yazabilirim aslında. Ama bana mutlak değer dediği zaman yapacağım şey şu. Hocam bizim tam ortadaki sayımız kimdi? 171. O halde benim bilinmeyenim x'im, yani bu reçele verebileceğim paranın 171 TL'ye olan uzaklığı dediğim için mutlak değer demem lazım. Ne olması lazım? 20 lira. Yani hemen işlemlerimizi eski usulden yapmış olursak zaten eksi 20 lirayla artı 20 arasında girmesi gerekecek miydi? Evet. Peki her tarafa 171 eklediğim zaman zaten sonucumuzun 151 ile 191 arası olduğunu görmüş olurum. Yani artık bizden istenilen direkt bir cevaptan ziyade bir yorum ifadesi olmuş olacaktır.
B şıkkına geçtiğimizde 1 kilogram reçel fiyatının alacağı en büyük değer ile en küçük değer. O halde şu tabloya baktığımız zaman 1 kilogram reçelin alabileceği en büyük değerin ne olduğunu görüyorum. 225. En küçüğün ne olduğunu görüyorum. 130. Direkt görsele göre yorum yapmış. Diyor ki 1 kilogramlık reçel fiyatının alacağı değerleri sayı doğrusu üzerinde gösteriniz. Yani bu çok basit bir soru olmuş herhalde. O halde sayı doğrusunda en küçüğünün 130 olduğunu, en büyüğünün de 225 olduğunu düşünürsem mesela kaç varmış hocam? 134 varmış. O halde burası ne olacak? 134. O halde başka sırayla 145, 155 diye ifadeleri çok rahat şekilde gösterebilirim diye düşünüyorum. Şimdi geldik 6. soruya. Yine farklı bir soru tipi olmuş mu okumuş olalım. 100 metre koşu yarışı gibi kısa mesafe yarışlarda sporcuların sıralaması daha hassas bir şekilde yapılmalıdır. Yani çok küsürlü, virgüllü ifadelerle, ondalık kısımlarla ifade edilir demeye çalışıyor bizde. 5 sporcunun katıldığı bir yarışmada bitimde sporcuların yarışı kaç saniyede tamamladıklarını gösteren tablo verilmiştir. Tamam. Ve her bir sporcunun yarışı bitirme süresi birbirinden farklıdır. Yani aynı cevaba ulaşamayacağız. Yani örnek verelim. Biri 9,75 ise diğeri 9,75 olamaz demeye çalışmış. Şimdi soruyu okuyoruz şimdi. Buna göre A. Ali eğer birinci olduysa, ne demek birinci olması? Bir kere bir ifadenin birinci olabilmesi için aslında yarış süresinin daha kısa olması, daha düşük olması gerekir. Yani sizce şimdi 12,64 mi yarışı kazanır, 12,67 mi yarışı kazanır? Tabii ki daha erken bitirdiği için 64 kazanacaktır. Yani bize bu yorumu yapmamızı istiyor. Ali eğer birinci olmuşsa hepsi 12, 12, 12, 12. O halde bu 12'lerle bir işimiz yok. Onu hallettik. Sonra Ali kazanmışsa eğer 12,60'lı bir sayının düşük bir ifade olmasını isterim. Yani sizce o halde A mı daha düşüktür, B mi daha düşüktür diye sorarsam Ali'nin birinci olmasını istiyorsam demek ki A ifadesinin kesinlikle B'den daha düşük bir sayı olmasını söyleyebilirim. Burada diyor ki A ve B rakamlarını sıralayınız. Yani o halde ben A'ya 0 diyebilirdim. O halde B'mizin cevabına 1, 2, 3, 4, 9'a kadar tüm ifadeleri yazabilirdim. 9 farklı durum bu şekilde görebiliyorum. Ya da A'ya 1 dediğim zaman B'nin 2, 3, 4 diye 9'a kadar olan tüm ifadelerini bu şekilde söyleyebilirdim. O halde geçtik ikinci soruya. Eğer diyor ki bu defa Bora birinci olduysa, O halde A'nın hangi değeri alamayacağını bulun. Bakın bu defa soruda ters köşe yapmaya çalışmış. Bu defa Bora'yı birinci yapalım. Eğer benim Bora'm yani 12,6B'li bir ifadem birinci olacaksa, yani en kısası olacaksa, o halde A ne olamaz demiş. O zaman ben hocam A'ya 0 veremem ki. Eğer A'ya 0 verseydim Ali'nin değeri 12,60 olurdu. O halde hepsi birbirinden farklı ifade olacağına göre benim Bora'ya 61, 62, 63 gibi sayılar vermem lazım. Ama o halde Bora birinci olamazdı ki. Yani benim o halde bu ifadedeki A değerim 0 olamayacaktır. Aslında yeni sistem sorularında gördüğümüz üzere net bilgiden ziyade daha yorum üzerine gidecek ve daha dikkatli işlemler yapmamızı isteyecekler. Şimdiden hepinize kolay gelsin.